Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gerçekten efsane sahnelerin geleceği yeni bölüme ait bir hüzünlü sahnelerimiz de yaşanacak arkadaşlar. Tabii ki de Esme karakterinin vedası yaşanacak. Önümüzdeki bölümlerde dizinin çekimleri yapıldığı esnada arkadaşlar cenaze töreninin Esme'nin çekimlerinin yapılacağı gelen duyumlar yönünde. Kimler Esme karakterinin Yalı Çapkını'ndan ayrılmasına üzüldüler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Esme karakteri gerçekten gidişiyle Seyran'ın yıkılmasına neden olacak arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Seyran ve Ferit arasında neler yaşanacak? Seyran Ferit'i tamamen affedecek mi yoksa boşanacaklar mı soruları çokça geliyor. Tabii ki de arkadaşlar ben boşanacaklarını düşünmüyorum. Önümüzdeki bölümlerde gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Ferit ve Seyran'ın arasının düzeleceğini düşünüyorum. Kimler Ferit ve Seyran'ın arası düzelsin, boşanmasınlar isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.